Meclis Genel Kurulu'nda Soma için saygı duruşu yapıldı bugün. İktidar, muhalefet, bağımsız milletvekilleri ortak bir önergenin altına imza attı. Türkiye'nin acısında birleşti. Mecliste de Soma'da ölenler için gözyaşı vardı.
Manisa ili Soma ilçesinde meydana gelen elim olayda hayatını kaybeden vatandaşlarımız anısına genel kurulu bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Böyle bir zamanda elbette ki toplantı yapmamız doğru olmaz.
O saygı duruşu ve mecliste dökülen gözyaşı Soma'da hayatını kaybedenler içindi.
Gereken neyse onlar yapılacak.
Genel kurul açıldı ama çalışmadı. Önce meclis başkanlığının önergesi okundu. Tüm partiler, bağımsız milletvekilleri o önergenin altına imza attı.
Göçük altında kurtarılmayı bekleyen madencilerimizden gelecek sevindirici haberleri umutla bekliyoruz.
Soma'daki facia haberi birleştirdi iktidar ve muhalefeti. Sessizlik hakimdi mecliste. Soma'nın acısı vekillerin yüzüne yansımıştı. Tüm görüşmeler iptal edildi.
Toplantı yapmamız doğru olmaz.
Bu gözyaşlarının sahibi ise Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İyimaya.
Gereken neyse onlar yapılacak.
Ani bir patlama ve galerileri saran karbon bulutları ömür saniyelerini durduran giyotine dönüşmüştü.
Şu anda acımız fazla, yara sıcak. Turgut Bey'in dediği gibi başka bir konuya değinmeye gerek yok.
Komisyonda kanun teklifleri görüşülecekti. Ama Türkiye'nin yüreğini yakan o haberi paylaştı İyimaya. Sesi titredi. Komisyon üyelerine söz verdiği sırada gözyaşlarına hakim olamadı.
Sadece acımızı paylaşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Vermiş olduğumuz bir meclis araştırma önergesi vardı. Burada görüşüldü ve reddedildi. Bizim söyleyecek çok şeyimiz var ama şimdi yeri değil.
Soma faciası mecliste önümüzdeki günlerde detaylarıyla ele alınacak.